Ama bununla bitmedi.
Daha neler olacak?
Neler mi olacak? Parti var anneciğim, parti. Zeynep'in doğum günü partisi var. Tabii. Balonlar, sihirbazlar, hokkabazlar, çocuklar, müzik, dans. Ne oldu Fidan? Niye gülüyorsun Fidan?
Allah'ım sen aklımı koru ya.
Evet, çocuklar falan.
Çocuklar
Evet, çocuklar gelecek Zeynep'e arkadaşlık yapsınlar diye.
Dans, neşe, eğlence. Bu evde
Zehracığımla biz her şeyi hazırladık.
her şey
Evet, unutulmaz bir doğum günü partisi olsun istiyorum.
unutulmaz. Evet.
Hadi Fidan yeter artık.
Öyledir. <laughs> Düşün bakalım.
Fidancığım yeter.
Bu evde eğlence mi olacakmış?
Fidan yeter.